Sen de telsizini al.
Telsiz namus abi.
Şunu da al. Aa iyi. Şu an iki bin üç yüz altmışımız rahat görünecek.
Ben de iki bin üç yüz altmış kişi geldi sandım amına koyayım.
Şurada, şurada kalıyor. Hayır. Nerede o günler?
<laughs>
Nerede o günler?
Kardeşim Ronaldo maça götür amına koyayım işte gelir.
Bak sen böyle yapıyorsun ya.
<laughs>
Çok yanlış konuşuyorsun.
Niye götürmesin mi? Oğlum bura harbi iyiymiş la. Ben ne, ne yaşadım orada ben ya?
Bir şey değil mi? Bur- burada çok iyi şu an. Sen burayı niye istemedin ki?
Oğlum ben yandım lan orada, midem bulandı sıcaktan.
Allah Allah. Abi Yavuz geldi ve ilk diyor çocuk, yemin ediyorum bizim yayın bekliyor, böyle bekliyor.
Senin kanalda yatıp kalktı yani.
Biz diyor yayın açayım ben geleyim diyor. Hoş geldin Yavuz, nasılsın?
Yavuz'un azmine hayranım ya.
Ben de hayran kaldım gerçekten. Gerçekten helal olsun. Telefon yanmaz değil mi? Artık artık şey sıcak değil herhalde.
Yani
Yanmaz.
teknolojik cihazlar kardeş.
Lacivert gökyüzü gelmiş.
Ama o telefon kahveyi döker mi?
Merhaba diyor. Yok artık ebenin, ebenin şeyi yani.
Bir süre sonra.
İçe içe belki. Kahvemi de içemiyorum şu an. Şey içtiğim için. Merhaba lacivert gökyüzü.
Bunu çek la.
Lacel'in gelmiş ilk beğeni diyor.
Yanlış anlayacaklar.
La niye yanlış anlasınlar? Dursun işte şurada, Allah Allah. Lacel'in gelmiş ilk beğeni diyor. Hoş geldin Lacel'in. Bizi sattın Lacel'in. İyiyiz lacivert gökyüzü. Sen nasılsın? Bugün günün nasıl geçti? Yavuz'a gerçekten ama helal olsun. Arkadaşlar burada abone sayısı siz burada görüyorsunuz. Abone sayısını görüyorsunuz.
Ne saçma şey la. Senin gördüğün yerde görmeleri lazım.
Hayır şey şu an ayna görüntüsü ya bu. Yayına düzgün görüntü veriyor.
Tamam da ben O B S'te kendi yayınımda ne nerede gözüküyorsa insanlar da orada görüyor.
Ama sen O B S'i kendin de ayna görüntüsü olarak görüyorsun. Ayna görüntüsü değilse ayna görüntüsü değil olarak görüyorsun.
E, doğrusu o.
Sizin yerinize de e, bir şeyler yapacağım demiş Lacel'in.
Seks yapacağım söz demiş.
Çok ayıp.
Bol şans.
Abi diyor söylediğin çocukla diyor sevgili olduk, ben söyledim diye sigarayı bıraktı diyor. Ne güzel. İyi bir şeye vesile olmuşsun. Sigara dumanı çok kötü ya sen.
Ya oha ya.
Senin bu markası ne bu sigara? Sen bu sigarayı değiştir.
Winston.
Sen bu sigarayı değiştir.
Ben bunu değiştirmem. Diğerleri daha kötü.
Gerçekten sen bu sigarayı değiştir.
Gökçen sen o kahveyi yere atmak istiyorsun. Ben onu anladım.
Hayır. Arkadaşlar bugün iki bin üç yüz altmış aboneyle başladık. Bakalım hedefimiz olan iki bin dört yüze e, bugün ulaşabilecek. Bu hafta ulaşma hedefimiz var. Bugün ama ulaşırsak süper olur diye düşünüyorum. Ben şöyle biraz daha uzaklaştırayım daha iyi olsun diye. Sigara değil de puf diyor. Ne içiyorsunuz? Ee, ne içiyoruz? Ben bir adet Americano içiyorum. Bu arkadaş da Americano içiyor ama bu arkadaş işte Americano e, soğuk. Tom, Tom Cruise'a benziyorsun. Yaş kaç yapmış? Kaç duruyor? Biz gizli işlerin adamıyız. Telsiz o.
Tom Cruise kim lan?
Zevk için telsiz. Hiçbir anlam yok. Arada böyle basıyoruz. Şöyle ses çıkıyor bak.
Bu. Bu ses hoşumuza gittiği için taşıyoruz. Başka hiçbir şeyimiz yok. Polis falan değiliz yani. Lisanssız tersi.
Kendi adına
Lisans de ne olur diyor. Demiş oldum.
ne olur Osman de, ne olur.
Aa bak yanıyor soba, gördün mü?
Osman'ım de ya bir kere. Adama bir güzellik yap ya.
Tivorlu İsmail'e çok Tivorlu İsmail'e çok benziyorsun. iki bin üç yüz altmış abone, bu akşam ses düşerse yayın açar mısın kardeş? Ben sayısının düşeceğini düşünmüyorum. Senin gibi kötü niyetli değilim Lacari. Abi sorar mısın yanındaki niye beni ban? Niye bağladın lan Büşra Nalbantoğlu?
Bir daha anlayayım.
Niye ban banlama?
Kim ki o? Tanımıyorum ki adamı.
Ner nereden banlamış seni?
Küfür et.
Nereden banlamış? Buradan mı banlamış? Başka yerden banlamış. Ee, Tom Cruise'a benziyoruz. Yaşımızı söyledik. Evet. Tivorlu İsmail kim bilmiyorum. Abi ses gidip geliyor haberin olsun demiş biri. Allah Allah. Gerçekten mi? Ha, biraz şey de az çekiyor. Peki çok mu kötü? Dinlenmeyecek kadar kötü mü? Yoksa Twitch ve D C'de bağlanmış anlamış. Discord'da zaten giremiyoruz. Twitch'i bilmiyorum.
Evet.
Twitch'i niye bağladın?
Ha, bilerek banladım.
Niye?
Şey Büşra ya.
Ne?
Eski Umutsuzlar'da vardı buraya.
Onun düşüncesi öyle diyor.
Benim düşüncem bu Büşra. Bir daha gel, bir daha banlayayım.
Öyle banlama artık bak. Kız, kız insan gibi gelmiş.
Banlarım abi, yeter amına koyayım. Sikerim ben rehabilitasyon merkezi miyim amına koyayım ya.
Niye ama? Ne dedi? Niye sinirleniyorsun bu kadar ya?
Abi sinirlenirim ama ya.
Şu an ses iyiymiş. Şu an iyi yayın diyor. Gitarlı yayın ne zaman gelir bilmiyorum. Lacivert Gökyüzü. Gitar çalarsan belki bu aralar kötüyüm. Bıyık bırak. Bıyık bıraktığım zaman benim kötü olduğumu anlayabilirsiniz. Ateş ne güzel ya. Size yanan ateşi göstereceğim. Yanıyor. Ne güzel. Tanıştırsana, ben hayranıyım kendisinin. Hayır ya, iyi şu an ses tamam. Büşra üzülme. Ben seviyorum seni. Bir daha gelmem. Bir daha da banlamasın. Ama YouTube'da hala takipteyim. Tamam, teşekkür ediyoruz. Ama şey, o da şeye kızmış. Sen herhalde ona şey demişsin. Bu kimseyi alma yayına falan. Ne de ki?
Oğlum Umutsuzlar vardı ya, bak dedi Burkay dedi buraya kimseyi almaya dedi bizim ortam.
Dur, anladım.
Ben dedim ki yeni kanal açayım, tamam dedim kardeşim, orada da aynı muhabbetleri yapmaya başladı.
Ha.
Şey yapıyor. Sen kimsin, ben daha önceden buradaydım Burkay gel falan yapıyor, anladın mı?
Ha anladım. Anladım. Ona ona bozulmuş o da. Onun kendi kanalında tabii şey yapabilir.
Benim şahsi fikirlerim kardeşim.
Atlantis'te değilim be Yavuz be. Gel artık Yavuz, seni özledik, gelmiyorsun hiç. Hiç hiç bize takılmak istemiyorsun Yavuz. Bence bunu düşüremeyiz. Bakalım. Evet. Gayet güzel oldu. Aa. Ama insanlara kötü davranma.
Ben adam olana adam gibi davranıyorum.
Hayır be, kahve içiyorum. İçki sevmiyorum. Abi yakıyorsunuz bayıldım size demiş Eslem. Teşekkür ediyoruz Eslem. Tamam özür, haklı ya diyor, özür dilerim diyor. Özür diliyor işte. Tamam niye şey yapıyorsun? Kız yapmış olabilir.
Tamam kardeşim, kendi hayatına bak.
Her, her insan her insan yanlış yapmış olabilir. Abone sayımız güzel gözüküyor mu? Gözüküyor. Aa sobamız geldi.
Buraya gelmesin. Alev alacağım ya.
Sıcacık. Sıcacık işte oğlum, ne güzel. Çıkar üstündekini.
Soyunayım mı burada?
Soyun. Arkadaşlar soba geldi dibimize. Hoş geldin e, Melek Gülse bak. Çok güzel. Sırf bu sobayı çeksem bence izleniriz. Çok güzel yani. Çok güzel düşünülmüş. Fıtı fıtı yanıyor. Bu doğal gaz mı? Neli abi bu ya? Ha bu doğal gaz gibi de neli bu ya? Çok bence içinde odun var abicim onun. Kesinlikle odun var.
Ne kadarlık odun koyabileceğim buraya?
Abi koyarsın, düştükçe yandıkça düşer, yandıkça düşer. Şu hazneye koyarsın, soldaki hazneye.
Bilmiyorum.
O zaten çok az yanıyordur o. Ne bileyim. Arkadaşlar size bu doğal yani tüplü falan mı yoksa şeyli mi? Odunlu modunlu mu? Bayağı güzel yanıyor ya. İyi akşamlar Melek. Nasılsın? Hoş geldin. Burkay da burada. Merhaba, iyi akşamlar demiş Ravza Nur. Ravza Nur gelmiş, hoş gelmiş. Hoş geldin Ravza Nur. Odundur kral diyor. Bence de odundur bu arada. Çünkü orada bir haznesi var. Oradan düştükçe yanıyordur diye düşünüyorum. Ama Burkay diyor ki abi bence küçük bir tüpü vardır, öyle yanıyordur diyor. Ama küçük tüple bu kadar yakamaz. Bu kadar havaya çıkmaz.
Ya odun nasıl bu kadar havaya çıkacak?
Bilmiyorum ki, yukarıdan hava çektikçe çıkar. Bilmiyorum.
Gerçi odun olabilir, bir şeyler uçuşuyor yukarıdan.
Bana diyor kötü davranana ben melek olurum diyor. Değilim ya. Arkadaşlar her telsiz görüyor. Telsiz sadece bizim öyle kişisel telsizimiz. Hiç polislikle alakamız yok. Şunu yer misin abim diyor. Yemem. Ee, dans edersem iki bin beş yüz abone olacağıma garanti verirsen şöyle bir kafa sallarım.
Dans et abone kazan diyor. Et bakayım ya.
Şöyle sallarım. Hatice beni okusana demiş. Okuyorum be Hatice seni. Ne ne diye okuyayım? Hakikaten sıcak oldu la.
Dedim ben.
Şunu çıkarın. Ama ben işte üstümü kat kat giyindiğim için bunu çıkarabiliyorum. Sen çıkaramıyorsun. Rus biri geldi. Büşra hayat kısa, kimseye iltimas geçme demiş Melek. Evet haklı.
Şinet Kaktila demiş. İyi, sen nasılsın?
Merhaba. Haberci falan mı? Hayır hayır. Tamamen hobi amaçlı aldım arkadaşlar. Lisanssız, yasal telsiz yani, şey değil öyle. Merak etmeyin. Sobada yanan pelitmiş. Ha, pelit nasıl bir şey oluyor abi? Ve bir kişi abone olmuş. Okuyorum. Özgür ve çılgın videolar abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. Bu yukarıdaki şu iki bin üç yüz abone sayacı arkadaşlar on kişide bir güncelleniyor bu arada. Niye öyle bilmiyorum. YouTube'a sorun. En sevdiğim YouTuber kim? Hmm. Efe Aydal'ı severim. Bir de Evrim Ağacı'nı severim. Herhalde o ikisidir yani. Ha, Murat Gamsız ve Levent Pekcan'ı da çok severim. Ama hani onları YouTuber sayar mısın işte? Beni hatırladınız mı? Yaşını sormuştum. Valla sormuşsundur be prenses. Çok kişi soruyor. Profilim nasıl abi? Güzel Hatice. Bakmadım ama. Abi bir şey sor, sor kardeşim. Bir şey sor.
Deniz A. Yılmaz. Adaşız biliyor musun? Benim de adım Deniz. English or Spanish deyince ne duruyor mu? Biri daha abone olmuş. Ee, God Edits abone olmuş. Teşekkür ediyoruz ve iki bin üç yüz yetmiş aboneye çıktık arkadaşlar. iki bin üç yüz yetmiş aboneye çıktık. Beni sevmiyor musun sen demiş. Seviyorum abi, niye sevmiyorsun sen? Pro-, profildeki benim. Bakamıyorum şu an profile.
Tekrar altmış indi lan.
He? Yok o işte bir kişi düşünce demek ki altmış iniyor, bir kişi <laughs> düşünce yetmiş.
Ne alaka oğlum?
Ne bileyim anlamadım. Ya da şey oluyor. altmış beşte bir e, herhalde. Bakın biri mesela abone oluyor çıkıyor. yetmişe çıkıyor, altmışa iniyor. Belki şey oluyor. iki bin üç yüz altmış beşteyken yetmiş yazıyordur. iki bin üç yüz altmış dörtteyken altmış yazıyordur. Yani YouTube'a soracaksın. Teker teker çıkmıyor, inmiyor. Anlamadım. Gerçekten garip yani. Okuyorum Sara İskenderova. Ayıpsın. Arkadaşlar kırk iki kişiyiz. Ama beğeni sayımız çok az. Kaç beğenimiz var abi? altı beğenimiz var. kırk iki kişi izliyor. Bunu şu anda kırk iki beğeni yapabiliriz eğer istersek. İstersek kırk iki beğeni yapabiliriz. Ben diyorum yapabiliriz. Bir iki bin üç yüz altmışa bir yetmişe iniyor. Bir abone oluyorlar, bir geri çıkıyorlar. Dans etmedin diye abonelikten çıktım. Aşk olsun. Ama öyle her abone olana dans etseydim şöyle bir at bir beş yüz lira, bin lira, on bin lira. <laughs> Şaka yapıyorum. Abi şehrim, şehrim Ankara be kardeşim. Adam da gerçekten şey gibi yanıyoruz dedik. Adam gel dibimize soba koydu ya. Doğru koy desem ama üşürsen, ya üşürsen koymazlar. Daltonları her yerde. E abi sen bir şey desene. Konuşmuyorsun.
Abi çok ısındım ben ya.
Jeongin göremiyorum profilini canım benim.
Patlayacağım şimdi.
Şu an profilini göremiyorum. Sara İskenderova selamlar Azerbaycan'dan. Ee, Yavuz ne haber demiş biri. Yavuz kim? İlk yazan. Burcum ne? Burcum ne? Sence ne? Ki ne, ne burcu var bende? Allah var mı? Bilemiyorum. Allah'a sormak lazım.
Kaç para atsam dans edersin demiş.
Nasıl bir dans? Nasıl bir dans olduğunu söyle.
Masanın üstüne çıkıp edeceksin ya.
on binden aşağı olmaz o. Masanın üzerine çıkacağım. Zarar gelebilme ihtimali var.
Harbi on bine yapacak mısın?
on bine masanın üzerine çıkarım.
Vereyim mi lan?
Ver ulan. Sen de on bin lira yok. Çulsuzsun lan sen. Sen de on bin lira mı var? Nasıl bir dans olduğunu söyle, ben sana fiyatını söyleyeyim.
Kucak dans.
Az kalsın banlayacaktım seni Laceni. Allah'tan tanıyorum. Ne kadar terbiyesiz bu adam ya. Şuna at bir dakikalık ban yok mu ya? Şuna bir dakika on saniyelik ban at ya. Ne kadar lazım atayım diyor. Büşra'nın gönlü zengin. Teşekkür ediyorum. Hayri Nisa diller. Allah tehdidi etime. Bilmiyorum. Allah bilmiyorum. Allah sormak lazım. Allah var mı yok mu ben bilemem dedim. Allah'ın olup olmadığını en iyi Allah bilir. on bin T L süper chat atsam masa twerk atar mısın? Atmam. Zaten süper chat atma.
on bin T L süper chat'in beş bini gelecek.
Ha beş, onun gelecek beş bini var. Sen onu git orada bak link var. Vertebrax diyor. Donate diyor. Papara nokta com donate Vertebrax diyor. Oradan at. O zaman twerk yapmam ama masaya çıkarım, hoplarım. İki kere. Sonra bizi buradan kovarlar, bir daha da buraya gelemeyiz.
Ee, on bin T L süper. Ha, onu okudum. Abi Burcun Koç mu? Lacaline komple şey atmadın Coşkun o.
Yo, atmam kimse için.
<laughs> Tamam. Ne değilse. Abi Burcun Koç değil be kardeşim. Komik şey. Bera onu at.
Ya şimdi ben buna ban atmayıp ne yapayım? Onu bir söyle. Onu bir söyle.
Çekmeyelim de. Ben mesela olmaz kardeşim.
Ben buna ban atıyorum.
At abi tamam ne diyeyim. Twerk atmam be Mustafa.
yirmi dört saat.
Yani yapmam herhalde. Parayla alakalı değil ki her şey Mustafa. Her şey parayla alakalı olsa açarım bir OnlyFans hesabı. Ne bileyim bulurum bir kız. Anlaşırım. Bir OnlyFans hesabı açarım. Oradan bir yüzde yirmi yüzde otuz komisyon alırım lan yani. Hani ama her şey parayla alakalı değil. Evet kova. Kovayı doğru bildin Hatice Kelepçe. Kelepçe mi soyadı ha? Evet benim hayır ablamın burcu aslan. Fatih Terim'i Fatih Terim bir şey demiş anlamadım. O herhalde küfür yazanlar var Rusça. Onları anlamıyoruz arkadaşlar. Keslan demiş. Şey bu da. Yapay zekadan biri. Abi kapşonu yakıyor. Oo evet kapşonu yakıyor.
Kes lan mı demiş. Bana gelmiyor.
Ya yok şey. Şey ya yapay zeka.
Aa, internet gitti lan.
Arkadaşlar kapşonu çok güzel. Evet. Yanındaki abi ne güzel emcük diyor kola. Kola değil be. Şey bu kahve. Kahve böyle mım mım diye içiyor. Keko ne yapıyorsun demiş. İyiyiz be abi. Selam ne yapıyorsun demiş demiş Şelale. Oo Şelale hanımlar gelmiş. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Tanıdın mı?
Daha yayınlarımıza gelen Azerbaycanlı bir tanıdık yani.
Necesiz?
Necesiniz diyor efendim.
Şunu da banlıyor.
Kim o?
Anlamıyorum çünkü.
E, kalıcı banlama ama. Ha aynen tamam.
yirmi dört saat.
Merhabalar köpeğim ile ben. Nasılsın? Hoş gördük demiş Şelale.
Abi gerçekten ben eriyeceğim şu an amına koyayım ama.
Yanımdaki Afgan değil sıcaktan dolayı karardı çocuk. Siz o yüzden onu Afgan sayıyorsunuz.
Lan ben sabah beyazdım amına koyayım.
Sabah beyaz şu an. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bak. Burada bir soba koydular sağ olsunlar. Burada da bir yakıcı şey var. Ee, <laughs> normalde yan desen <laughs> yanmaz. Şu an yanıyoruz burada. Kış günü. Norex adını okuyayım ama adında Norex yazıyor. Abicim diyor yanındaki arkadaşın kafasına bir sille. Sille ne demek, tokat mı? Atarım. Attım. Ben onu seviyorum. Atmam. Bıyıklarım çok fena. Evet ya bıyık, bıyıklarım sorma. Orası güzel mekanmış. Evet şu an yanıyoruz. Abi arkanda e, kara adam var. Evet karardı ya çocuk. Yemin ediyorum karardı. Biz kırk ayağız kardeşim. Abicim diyor hangi şehirdensiniz? Hangi şehirden gibi duruyoruz? Şu an tahmin etmeni istiyorum. Biz hangi şehirden gibi duruyoruz? Semt. Kırmızı kara burası Ankara. Boş ver semt. Mehtap merhaba demiş. Hoş geldin Mehtap. Nasılsın? İyi misin? Bakalım izleyici sayımız bugün yüz elliye çıkacak mı ve abone sayımız iki bin dört yüze çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Ee, Suriye değil bura. <laughs> Neyi okuyayım Hatice? Çok hızlı geldi mesajlar Hatice. Hayır Suriye değil burası. E, arkadaş çok tatlı değil mi? Benim de bazen böyle yiyesim geliyor ama erkeğim işte yiyemiyorum.
Bursa diyor. Hayır. İran. Arkadaşlar Ankara, Ankara. Burası Ankara. Bıyık bıraktım diye siz de. Ha, gidince tatlıdır yani. Ne yiyeceğiniz? Ne yiyeceğiniz? Bir şey yemeyeceğiz be kardeşim. Bursa ya da Kocaeli. Hayır be Ankara arkadaşlar. Mesaj, mesajlarımız mı geldi gitmiyor acaba? Burası Ankara. Kırmızı Kara. Burası Ankara. Sen de bir şey demek istemiyorsun.
Bir şey.
Bu adam hiç benim, ben bunun yayınlarında ilgileniyorum. Yazıyorum, ediyorum insanlarla.
Abi eriyeceğim şu an, ben çok kötü oldum amına koyayım ya. Ateşim falan çıktı ya.
Bu adam hiç şey yapmıyor. Ateşinde yak kavur ortalığı abi. Hakikaten bunlar da önümüze koydular ya.
Yani istesem gelmez amına koyayım.
İstesek gelmez hakikaten. Yani şunu da kapatamıyorum ki bunu. Deniz bir şey soracağım demiş biri. Şelale sor canım. Olur. Dinliyoruz seni. Hangi takımlıyım? Galatasaraylıyım. Yeğen karizma akıyor. Yok estağfurullah. Hatice'cim okurum.
Bu mu benim duman?
Yok. Starbucks'ta İlknur. Çok siz çok istediniz, biz sizi dinledik. O senin.
Bu mu benim de?
Nereden anlıyorum biliyor musun?
Nereden anlıyorsun?
Ben buna üç on üç koydum. üç on üç varsa benim. Bir de memory koydum buna. Yok memory koydum bir de. Mesela sen memory'e bas, hiçbir şey yoktu. Ben de memory'e kayıtlı bir sıfır yetmiş biri.
yedi elli dörtte mi kalayım ben?
Ha? yedi elli dört, yedi elli dört bizim şeyimiz olsun işte. Haberleşme şeyimiz olsun. Sen istediğin yeri geç. Ben de haberleşecekken yedi elli dört yaz.
<laughs> Kimle konuşacağım başka?
Evet. Bak bu da Fener. Dur e, bana soru soracaklar. Abi diyor yani nöron nasılsın? İmin Cüneyt dur çok hızlı geldi. Kız arkadaşın kıskanmıyor mu canlı yayın açınca? Kıskanmıyor çünkü onu kıskandıracak bir şeyler yapmıyorum. Belki de kıskanıyordur, bana söylemiyordur. Selamun aleyküm abi demiş Mehmet Sakal. Onun telefon arkası ısındı ya, yemin ediyorum ama.
Normal.
Aleyküm selam Mehmet Sakallı, hoş geldin. Bizi izlediğin için teşekkür ederiz. Hatice'cim adını herhalde dördüncü kez falan okuyorum şu anda. Senin de okurum Papatya. Ne kadar güzel isimler var. Papatya, Şelale. Doğa isimleri. Yakışıklıyı gösteriyorum. Hadi arkadaşlar iki bin üç yüz yetmiş abonede takıldık, böyle olmaz. iki bin sekiz yüz, işte iki bin üç yüz seksen, iki bin dört yüz. Allah söyletti bak iki bin sekiz yüzü. Duygu Mirzade. Arkadaşlar ama ben herkesin ismini böyle söylüyorum yani. Hoş geldin Venüs. Şimdi şöyle yapalım. Bir konu bulalım. Mantıklı konuşabileceğimiz bir konu bulalım. Ve konuşalım. Ee, merhabalar. Hatice artık okumuyorum adını. Yani beşinci, onuncu kez falan adını okuyorum şu anda Hatice.
Tuvalete gidiyorum.
Çıtırın listesi var mı?
Yok.
Yokmuş. Size şimdi çıtırı çekeceğim arkadan.
Arkadan çekme kardeşim.
Arkadan çekeceğim. Şu karizmaya bakar mısın? Şu bak. Nazar değdireceğiz. Bak bak bak. Bakar mısın? Bir adam eşofman giyince bu kadar karizmatik olabilir mi ya? Bak şuna bak. Telsizini de aldı değil mi? Dur bakayım. Konuşalım. Telsizini de aldın mı abi?
Aldım kardeş, mandallama yapma yani.
Almış arkadaşlar. Biz de sizleri çok seviyoruz Sayın Papatya.
Evet. Şunu şöyle yapıyoruz. Konu söyle be Yağız. Konuşalım işte. Çok teşekkür ediyorum Şelalecim abone olduğun için. Sizler bizi var ettiniz. Ama ben böyle canlı yayınlar dışında videolar da atmak istiyorum. Hep siyasi de değil. Böyle ne bileyim skeç tarzı videolar olur, bir şey tarzı videolar olur. Böyle atmak, konuşmak istiyorum yani. Veremem istasını. Hele sert sert pompalayacaksan hiç veremem. Hayat güzel. Olmaz. Kızar. Kapşon, benim kapşonum yok. O kapşon olan gitti. Aa evet Venüs. Doğru diyorsun. Liseler, ilkokullar falan şey oldu değil mi? Ta, bir hafta tatile girdi. Dur onu bir söyleyelim. Abi liseler falan hep bir hafta tatile girmiş. Ama beni ben ben korkarım, hayat güzel. Bana öyle şeyler yapma. Ee, benim İslam D Z F D N zaten bir şey dedi de duyamadım. Bir şey dediysen duyamadım bu arada. Biraz sesini kısalım da. Evet, Şelale çok güzel bir şey yazmış. Canlı yayını beğenelim, abone olalım demiş. Evet, canlı yayını beğenin, abone olun ki şurada gördüğünüz iki bin üç yüz yetmiş yazan sayacımız artsın. Her bir kişide bir artmıyor. Eğer abonelikleriniz herkese açıksa abone olduğunuz zaman burada böyle pıtiyu diye isminiz çıkıyor. Hayat güzel, beni korkutmaya başladın. Artık beni korkutuyorsun. Aynur Şahin, abi senin canlı yayında neler konuşuyoruz? Abi hani genel konulardan olur, siyaset olur, ülke olur, aşk olur, meşk olur. Her türlü şeyi konuşabiliriz. Genel olarak ama Shorts'tan gelen izleyici kitlesi bir tık düşük yaş grubunda kaldığı için çok bir şey konuş. Baksana adam ağzını pompalarım diyor. Yani bunu adamla ne konuşabilirsin ki? Bir kahve kaç para? Ee, bu Americano du bitti. Şu an boş. Ee, yetmiş beş lira. Hayat güzel. Vallahi banlayacağım ha. Hayır bir de kaşlarım neyin, yani ilgini nasıl çekmiş olabilir? İstiyorsan ol papatya, istemiyorsan olma. İstiyorsanız bana yine destek vermek istiyorsanız yukarıda da gördüğünüz gibi papara nokta com donate vertebra adresinden destek verebilirsiniz. Okuyamadım ama. Helal olsun be hayat güzel. Espri yaptığını anladığım için kızmıyorum artık. Mekan neresi hocam? Değiştirdiniz mi sonunda? Ee, hep Starbucks'ta oluyorduk. Bugün soğuk diye buraya geldik. Arabika'ya. Bugün de arkadaşlar bakar mısın? Şurada bir soba, burada bir soba, bir de yukarıda bir soba yanıyoruz. Aha yakışıklı geliyor. Serinledin mi?
Abi ya biri ne yiyip ne içmiş anlamadım. Bir kokuyor var ya, orospu çocuğu bok yiyip bok sıçmış yani.
Abi olabilir. Abi olabilir, tuvalet orası yani.
Bok yemediyse bir açıklaması yok yani, anladın mı? Ben sıcakladım ya.
Ha bir şey diyeyim mi? Bence de çok sıcak. Şunu örtelim. Nedir bu ya?
Ama ben soğuk olmasan sıcak olması tercihim benim.
Ha.
Ben şu an mutluyum da sen üstündeki kalın.
Evet ya şey içlik.
Bir şey yap. İçindekini çıkarıp gelsene.
İçlik.
Hiç komple bağlı mı?
Tişört yok. E, hayır komple bağlı değil canım.
Tamam çıkart onu.
Ya bunda durmak istemiyorum. Bu şey ya kısa. Göbeğim açılıyor. Kısa bir içlik.
Giderken giyeriz ya.
Yok ya.
Abi burada terlemiyorum. Terliyorum işte. Venüs çok e, sıcak. Yanıyoruz. Alev aldık. Şu an şutlarım var. Bu çocuk beyazdı ya. Bu çocuk sabah beyazdı ya.
Vallahi beyazdım.
Vallahi beyazdı. Bu arada gecikme çok az, farkında mısın? Mesela el sallıyorum. Hemen şimdi el sallayacağım bana. Bak yakın yani. Güzel emcik diyor diyor. Evet. Emcik, o bizim emcükçümüz. Gözlüğü, gözlük taktığı gözlüğü sıkışıyor ve çıkmıyor.
Ronaldo gel.
Gelmiş mi?
O işte.
Kim? O değil la, yok.
O değil mi?
Başka. O kadar mantıksız da konuşmuyor. Ha, papatya nasılsın canım benim? Nasılsın diyeyim. Allah neler yaratıyor. Papatya. Hadi donma taklidi yapalım. Ve bir abonemiz oldu. Hayat Güzel bize abone olmuş. Hayat Güzel bana sövdü sövdü. Tamam mı? Ben dedi kaşını <laughs> attıracağım dedi. Sana attıracaktı. Bana attıracaktı. En son adam gitti abone oldu. Dedim ki ka- kardeşim dedim bunu yapma.
İyi belki gerçekleştirmek istiyorum.
<laughs> Böyle şeyler yapma. Kanka dedi çok güldüm. Hakkını helal et dedi ve abone oldu adam. İyi dedim tamam.
Ben görsem bana atardım.
Ya ne bileyim ben, adam, adam şaka yapıyor olduğunu düşünerek. Bak farkında mısın? Alevice arttı Burkay. Baksana.
Kanka ya ciddi misiniz amına koyayım ya?
Bunu otomatik açmıyorlar ama o yandıkça düşüyor ya. Oradan açıyor. Arkadaşlar birazdan hani hakikaten alev alacağız. Hiranur Gültekin gelmiş. Hoş geldin Hiranur Gültekin. Baksana şuraya kadar ulaşmaya başladı ateş. Yanındaki malmış, ben de geri zekalıymışım. Haklısın Ahmet. Sana katılıyorum kesinlikle. Bu dediğin çok doğru. Arkadaşlar Ahmet'e bir alkış. Hep birlikte Ahmet'e alkış atalım. Alkış emojileri yollayalım Ahmet'e. Bu azaltılabilecek bir şey olduğunu sanmıyorum bunu Reyhan. Çünkü şey e, odun düştükçe o yanıyor yani. O bitene kadar odun yanacak. Hani bir şekilde engellemenin, kapatmanın yolu havasını kesersin. Hava giren bir yer var. Belki öyle. Belki öyle.
Abi ben bir dışarı çıkayım, ben bir kötü oldum ya.
Sen bir dışarı çık, sigara iç gel hadi.
Ben ateşim ateşim çıktı bir şey değil mi harbiden?
Ateşinde yak, kavur ortalığı. Bir yudum da ak dudaktan kayma. Hayır burası daha serin ki. Bir de benim bulduğum yer daha da sıcak. Burnum kötü mü ya? Aşk olsun, burnumu beğenmediniz arkadaşlar. Sevmiyorum sizi. Burkay'a bir soralım. Dışarısı nasıl iyi? Dışarısı nasıl abi, iyi mi?
Ha?
Dışarısı diyorum nasıl? Dışarısı güzel mi? İyi mi?
İçeriden daha iyi ya.
Dışarısı daha iyiymiş arkadaşlar. İyiyim Fatima, sen nasılsın? Evet arkadaşlar. Gerçekten Artık isim okumayacağım. Son kez Emine seni okuyorum. Artık isim okumayacağım. Çünkü herkes diyor ki böyle der misin, şöyle der misin? Sizleri seviyorum. iki bin üç yüz yetmiş abonemiz var. Artmıyor. Bugün iki bin dört yüz yapmak istiyorum. Hadi bir şeyden konuşalım arkadaşlar. Bir konu belirleyelim. Ee, ilgi çekici olsun. Mesela Yavuz gelmişti. Yavuz hala izliyor musun? İlk gelendin. Merak ediyorum hala izleyip izlemediğini. Böyle akıcı, ilgimizi çeken konular olduğu zaman güzel konuşabiliyoruz. Bu aralar psikolojim bozuk. Bak kişisel bakıma dikkat etmedim. Kaşlarım çıktı, bıyıklarım, her şeyim çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Çok hızlı artmıyorum be Venüs. Zaten on kişide bir güncelleniyor. İşte canlı yayınlardan biraz insanlar gelirse gelir diye uğraşıyoruz. Burası da yanıyor. Filtre kahve mi Türk kahvesi mi? Güzel soru. Yerine göre değişir. O aralar çok kahve içtiysem Türk kahvesini tercih ederim. Çünkü daha az olduğu için güzel oluyor. Ama genel manada da ikisi, illa ikisinden birini seçeceksem Türk'ü seçerim. Ama filtre kahveyi de çok seviyorum. Bence siz de filtre kahve içmeli, şey Türk kahvesi içmelisiniz, deneyebilirsiniz. Ama yapımının kolaylığı falan filtrenin daha kolay. Gerçi filtrenin de böyle yavaş yavaş damlatmak lazım üzerine. Soğuk kahve seviyorum ama mesela çok aşırı, mesela soğuk kahve nasıl severim? Ee, soğuduktan sonra aşırı buz koymayacaksın. Yok Fatma, Fatma çok geriden geliyorsun. Aklına bulunsun abiciğim. Bizim ta ne zaman konuştuğumuz şeyi şimdi gördün. Arada bir ekrana tıklayın arkadaşlar. Canlı yayına geç deyin, tamam mı? Pizza mı hamburger mi? Medine'yi de banlayalım. Hı. Pizza mı hamburger mi? Vallahi hamburger. Çünkü hamburger et oluyor. Pizza çok hamur. Ee, spam yapmayın arkadaşlar. Ee, hangi araba markası seviyorum? Ne açıdan? Mesela tabii ki hani para kaygın olmasa, ömür kaygın olmasa ne bileyim hani Ferrari derim atıyorum. Ama hani e, şey olarak neyi seviyorsun diye sorarsan bilmiyorum. Renault. Renault'u severim. Çünkü niye? Fiyat performans arabadır. Yerden yüksektir. Az yakar. Çok kaçar. Güzel arabadır.
Kur'an çarpsın dışarısı daha iyi bir şey değil mi?
Sana bir sıcak bastı abi. İyice şuraya geç.
Ama hayır bir de midem bulandı. Bugün zaten midem rahatsız.
Şuraya otursana. Oraya otursan daha iyi olacak bence. Burkay yanıyor. En sevdiğin renk ne?
Mor.
Benim de turuncu. Sarı ve kırmızı böyle karışımı.
Turuncu seven insan mı olur?
Ben de sizleri seviyorum papatyacığım. Teşekkür ederim. Fatima sürekli okuyorum. Az az. Evet papatya. Gör, gördüm. Arkadaşlar biliyordu. Genel olarak benim yaşımı tahmin edemiyorlar. Ya da biraz sakal ve bıyık böyle bıraktığım zaman yaşım ortaya çıkıyor olabilir. Her şey olabilir. Ve Anonymous, hani Berat hatırladığım gibi de bir sürü Berat var. Burkay diyor ki abi adımı oku. Evet kardeşim adını okuyorum şu anda. Ee, Yani bir sürü Berat var. Ama o tahmin ettiğim Berat olabilirsin sen. Selam Nuri, hoş geldin. Ya sik. <laughs> Lan Burkay. Ama maçı götür mü diyordum? Kim kim? Papatya. Kimin kim olduğunu söylemen lazım. Değerli dostlar. Anlat derdini. Ne diyeyim? Normalde Messi'ci. Ben insanlık olarak Ronaldo daha mantıklı geliyor. Yanındaki adam yok oldu Papatya. Artık gelmeyecekmiş. Anla kederimden güllerim uyansın. Burkaycığım mesela şimdi sana şey deneyeceğim. Seni bir iki dakika mesela banlayacağım. Sana bir uyarı, bir bildirim bir şey geldi mi? Yazamazsın diyor mu?
Beni banlamadın ki.
Banladım.
Fatma'yı banladın.
Hayır, seni de banladım. Bir engelledim seni. Fatima'yı da denemek için engelledim. Annem bir şey göndermiş. Ben burada göremiyorum. Sen görüyorsundur. İyi bir şey ya. Öyle yapmış. İyi. Benim internet... Allah Allah. Performans nereden geliyor? Hedef iki bin dört yüz. Onu koyamıyorum ben. <laughs> Ne bileyim.
Niye? Vardır ayarı.
At custom item diyeceğim kardeşim. Custom text yaptım herhalde ya. Oldu mu? Hedef iki bin dört yüz abone diye gözüktü mü?
Bak bakayım.
Yayın donuyor demişler. Vallahi o benden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. O loading kalıyordu. O benimle alakalı değil Burkay'ım ya. Artık yani. Vallahi yayın tamamen dondu. Çok donuyor. Tamam biliyorum. Benden bağımsız ama bu. Şimdi bir tık düzelebilir. İnternetle alakalı olabilir. Çünkü interneti <laughs> Starbucks'tan çektik Arabika'ya otursak da. Bir tık düzelebilir şu an.
Şimdi değil ha.
Ama neyse, yayın gitti diyor. Hadi görüşürüz.